Evet arkadaşlar, şimdi de matematik hoca arkadaşımız Erdem Kurak'ın yazılı için örnek sorularından birini çözeceğim. Hocamıza teşekkür ediyorum şimdiden. Öncelikle sorumuzu hemen okuyalım. 320 sayısının %30 eksiğinden %60 sayısının %25 eksiği çıkarıldığında elde edilen sonucu bulunuz diyor. O halde hemen bir rengimi değişeyim. 320 sayımın bir %30'unu bulalım, değil mi? %30'u nasıl bulunuyordu? Hemen yan yana yazıp şöyle sadeleştirerek halledeceğiz. Çarpma yapıyorum. Bu sıfırla bu sıfırı sadeleştiriyorum. Şununla da şunu sadeleştiriyorum. Şunun altına gizli bir yazarsak bölüm durumunda olduğunu daha iyi görebilirsiniz. O halde alt tarafta zaten 100 gitti. Üst tarafta silgiye basmışız. 6, 96 gelmiş olacak. Ama diyor ki eksiğinden, yani 320'den neyi çıkaracağız? %30'u neymiş? 96, 96'yı çıkaracağız. 4, 224 bulduk. Peki devam ediyoruz. 160 sayısının %25 eksiği. Yine 160'ın neyini bulacağım? %25'i. Bu arada %25 4'te 1'dir. 1 bölü 4'ünü de bulabilirsiniz. Bakın 1 bölü 4 zaten. Şunda da şu sadeleşir. 40 gelecek. Yine eksiği çıkarılıyor. Yani eksiğini alıyor. 160'tan neyi çıkaracağım? 40'ı. Bunu da bulmuş olduk. Diyor ki bu bulduğum sonuçları 320 sayısının yüzde eksiğinden 160 sayısının %25 eksiğini çıkar diyor. Yani 224'ten 120'yi ne yapacağım? Çıkaracağım. 224'ten 120'yi çıkarırsam cevabım ne gelmiş oldu? 104.